Kim yazıyor?
İmalat
Bunlar ne? O zaman nane etiketi. Etiketi nerede? Hani? Biz denetçiler olarak geldik. Bu ne? Bakın var değil mi etiketi?
Evet.
Bakanlık izni var mı, yok mu? Bunları kontrol Tamam, kendi üretiminiz olabilir.
Bunlar kendi üretimimiz.
Gıdanın, gıda güvenliğinin, halkımıza gıda, güvenilir gıdanın arzını sağlamak amacıyla birinci üretimden yani çiftlikten çatala kadar üretim mekanizmasının bütün merhalelerini, bütün proseslerinin kontrolü ve denetimi bakanlığımız uhdesinde. Biz bazı dönemlerde işte yaklaşan yılbaşıyla beraber unlu mamuller üreten pastane vesaire yerler, kuru yemişçiler ve alkol tüketimi, alkol sunumu yapan yerlerde denetimlerimizi biraz daha sıkılaştırıyoruz. İşte Kurban Bayramı'nda kasaplar, Ramazan Bayramı'nda şekerlemeciler ve pastaneler. Biz 730 denetçimizle 39 ilçemizde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bu kapsamda bugüne kadar 2023 yılında yaklaşık olarak 225 bin adet denetim yaptık. Yaptığımız denetimler neticesinde de 8907 adet numune aldık. Yaptığımız denetimlerde 5550 adet işletmede olumsuzluk tespit edildi. Olumsuzluk tespit edilen işletmeler hakkında da 142 milyon civarında idari para cezası uygulandı. <clears throat> Biz işletmelerimizde denetimlerimizi eğitim tarzında da yapıyoruz. İşte eksiklikler, insan sağlığını direkt etkileyebilecek olan kısımlarda eksiklikler varsa süre veriyoruz. İçinde bulunduğumuz yer gibi insan sağlığını etkileyebilecek veyahut da üretimi devamında sıkıntı gördüğümüz yerlerde de üretime ara veriyoruz. Bizim dediğimiz eksiklikleri yerine getirene kadar. Bakın bunlar kırık. Nerede işletme yetkilimiz gelsin?